Şş, anneanne. Para alıyorum, helal et. Yüz kağıdını alayım mı? 150 aldım. Falcıya gideceğim anane. Sana da baktırırım. Ya kısmetin çıkar belki, ne mi Ha? Korkma kız. Seni kefensiz toprağa koymam, geri vereceğim. Cık cık cık. Hadi helal et. Allah kabul etsin anne. Hadi ben çıktım, küs! Ana düştü. Allah'ım on saniyede aşağı iner tamam. hayatımın aşkını bulayım. Amin. Çekil be! İşte bu be! Hadi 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 acık tempo. Hadi. Kolay gelsin. Çok üzülüyorum bunlara ben ya. Her gün daha çok aşık oluyorlar bana. Manyak bu ya. Ya he he aşık oluyoruz he. Aa, oh, manyak mısın sen ya? Yürü yürü yanlışlıkla vurdum yürü. Ay bu tipsiz kızı hiç sevmem anasını sevmem. Anası kayınvalidesini evden atmış. Kadın sokakta kalmış. Allah'tan abisi gelmiş almış da ancak öyle. Ay yazık yani yazık. Çocuklar yeter lan yeter. Keseyim mi topunuzu lan? Ha, keseyim mi topunu? Ne Nasıl sizden çektiğim beni? Hadi bana çabuk. Davut abi! Ver ver ver. Ver ver. bir gel. Bir gel gel gel. Senin için mahallede şöyle böyle diyorlar. Ha haber olsun. Hadi hadi. Devam et. Ama Ama, iyi abla. Iyi abla. Hayırlı günler olsun Efkoptia teyzem. Sen ne de deli <laughs> Günaydın Samir. Günaydın. Günaydın Kasım amca. Günaydın yavrum. Sana kaset aldım al. Ah oh, sağ ol. Teşekkür ederim. Yürüyecek yakında bu yürüteceğim. Hadi inşallah. Saatler olsun. Sağ ol teşekkür ederim. Kız Seriha sıhhatler olsun değil midir o? Sıhhatler de diyen var saatler de diyen var. Doğrusu saatler bil bunları. Çok güzelim lan. Зеленый.